Değerli Selçuklu halkımız ve Yazır Mahallesi'nin sakinleri, Yeniden Refah Partisi Selçuklu İlçe Teşkilatı olarak aşure etkinliğimize hoş geldiniz. Allah şimdiden yaptığımız hayırları kabul etsin inşallah.
Afiyet olsun diyoruz, hayırlı günler diliyoruz.
Buyurun başlıyoruz.
Aldanmayan aldatmayan, hep hakkı tutup kaldıran, zulme siperdir yüreği, hep haykırır hodri meydan, hep haykırır hodri meydan. Hodri meydan, hodri meydan. Yeniden refah geliyor, efsane destanlar yazan, haykıralım bir ağızdan, haydi Mücahit Erbakan. Yeniden refah geliyor, efsane destanlar yazan, haykıralım bir ağızdan, haydi Mücahit Erbakan, haydi Mücahit Erbakan, hey.
Baba getireyim bir tane de. Afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun. Sizi üye yapalım inşallah. Yeniden Refah Partisi'ne. Görev de verebiliriz. Ciddi misiniz? Siz aşurenizi hemen geliyorum yanınıza.
İkinci kırk yıl başlıyor Necm'in parlayan yolunda. Bayrağım dalgalanıyor, baş parmaklarım havada, baş parmaklarım havada, ey. Yeniden refah geliyor, efsane destanlar yazan, haykıralım bir ağızdan, haydi Mücahit Erbakan. Yeniden refah geliyor, efsane destanlar.
Aşure ikramında bulunan kardeşlerimizin hayrını kabul eyle. İşlerine dua eyle. Pazarda bulunan esnaf kardeşlerimizin işlerine bereket ihsan eyle. Vücutlarına sağlık, sıhhat ver. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına rahat ihsan eyle.
Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan.